Antalya Saklıkent'teyiz. TÜBİTAK'ın düzenlemiş olduğu Gökyüzü Gözlem Etkinliği'nde işin uzmanından gök atlası nasıl kullanılır birazdan bunu öğreneceğiz.
Sevgili gençler, meraklı amatör astronomlar, şu anda elimde bir gök atlası var. Bu gök atlasının kullanım amacı tüm gök küresindeki 88 takım yıldızın hangi mevsimde, hangi aylarda, hangi saatlerde görülebilirliğini anlamanıza yarayan bir araç aslında. Bu bir çeşit harita. Bu haritanın kenarında bir ayların olduğu daire var. Saatlerin olduğu da bir dilim var. Hareketli bir dilim. Siz herhangi bir anda açık bir gökyüzünde bu haritayı içinde bulunduğunuz ay ve o anki saate göre ayarladığınızda bu daireyi, bu gök atlasını başınızın üzerine kaldırıp baktığınız yön alta gelecek şekilde kendinize pozisyon verirseniz işte o anda bütün başınızın üzerinde gördüğünüz takım yıldızlarını buradan birebir teşhis edebilirsiniz. Arkasında da detaylı kullanımı vardır bu atlasın.